Birinci ayak. Favori 2 nolu Nezengül. Bir türlü şeytanın bacağını kıramayan bu safkan için grup çok uygun. Son yarışlarına baktığımız zaman devamlı Adana çiminde koşmuş. Ama bu safkan sentetikte farklı koşacaktır. Çünkü geçen sene 1300 metre sentetikte Bozkır Efes'i gibi safkanın arkasından üçüncülük yapmıştı. Bugün kesinlikle favori olmayı hak ediyor. Plasatımız 3 nolu Çağlayan Şelale. Şampiyon Kazbert yavrusu bu safkan. Kısa mesafelerde de her zaman etkili koşar. Akın Sözen de bu safkana ısrarla biniyor. Son iki yarışını Akın Sözen'le start aldı bu safkan. Kesinlikle üst sıraları zorlayacaktır. Sürpriz atımız 5 nolu Cidalı Kenan. Son yarışında 2 boy startta kalmasına rağmen en dış kulvara çıktı ve buradan etkili sprint ile ikincilik yaptı. İdman pistinde de kusursuz görünüyor. İstanbul iç pistte 642, 428.0 rahat işinde kusursuzdu ve formunun zirvesindeydi. 5 nolu Cidalı Kenan sürpriz atımızdır. Diğer sürpriz atımız 7 nolu Dilan Kız. Dilan Kız'ı özellikle veriyorum yarış severlerimize. Bombaya hazırlanıyor. Son yarışında ve bir önceki yarışında koşunun liderliğini almıştı ve son 200 metreye kadar öndeydi ve birden temposu düştü. Bugün mesafe 1200 metre sentetik ve üzerinde de bu safkanın İstanbul'un en çok yarış kazanan aprantisi E. Bozdağ var. Tam pist ve mesafesinde 7 nolu Dilan Kız koşunun bombasını patlatacaktır. Zaten bu mesafede de kazanamazsa daha kazanması biraz zor olur. 7 nolu Dilan Kız'ın. İkinci ayak. Favori atım 10 nolu Ready the Lightning. Bu safkanın son iki yarışını İzmir ve Kocaeli'de kesine aldanmayın. Bu safkan İstanbul'da geçen sene harikalar yaratmıştı. İstanbul'da 1600 metre çimde Mehmet Kaya ile bir boy startta kalmasına rağmen bu grubun çoğunu kısa vade 6 yarışta geçmişti. Yine Mehmet Kaya ile 1800 metre çimde İstanbul'da açık grup 2 yarışta üçüncülük yapmıştı. Tam pist ve mesafesinde 10.000 nolu Ready Delighted favori atımdır. Plase atım 10 nolu Oğlumsun. Bu safkan uzun aradan sonra bir yarış gördü ve bütün açıklarını kapattı. Geçen sene Ankara çiminde Hışman Çizik'te harikalar yaratıyordu. 1400 metre çimde kısa vade 8 yarış kazandı ve yine 1600 metre çimde Hişman Çizik'le açık grup 2 yarış kazanmıştı. Bugün etkili sprintiyle Plase atım 10 nolu Oğlumsundur. Sürpriz atımız 1 nolu Atalos. Bu safkan devamlı sentetik pistte koşsa da Özcan Yıldırım itman pistinde özel olarak bu safkanı hazırlıyor. Ve başka bir sürpriz atımız da Altınoğlu Barrego. Vedat Abiş bu safkana ısrarla biniyor. Bugün uzunda çok farklı koşacaktır. İdman pistinde de 1000 metreyi 1.02.5 rahat işinde bütün dikkatleri üzerine çekti. Altınoğlu Borrego sürpriz atımızdır. Üçüncü ayak. Favori 3 nolu Koca Seyit. Son yarışında 2000 metre sentetikte A Yıldız'da kısa vade 7 yarışta çok kolay bir birincilik yaptı bana göre. Bugün yine aynı jokeyle start alacak A Yıldız. A Yıldız da kendini ispatlama zamanı geldi. Çünkü böyle 5 atlı, 6 atlı safkanları açık ve kısa vade yarışlarda başarılı olursa at sahipleri de bu jokey kardeşimize atlarını emanet edecek. Bana göre bu şansı çok iyi kullanacaktır. 3 nolu Koca Seyit kesinlikle favori olmayı hak ediyor. Ples atımız 5 nolu Cold Star. Gerçek gücünü bir türlü gösteremedi bu safkan. Şubat ayında 2200 metre kumda Görkem Özçelik'le kısa vade 6 yarışta çok kolay bir birincilik yapmıştı. Görkem Özçelik bu safkanın yine üzerinde, kesinlikle plase atımızdır. Ve sürpriz atımız 4 nolu Tima Lord. Bu safkanın son çim yarışını kesinlikle ölçü almayın. Sentetikte ve Özcan Yıldırım da uzun mesafede çok farklı koşar. Bir önceki yarışında Mart ayında 2200 metre sentetikte Özcan Yıldırım'la çıktığı gibi koşuyu kazanmıştı ve rakipten uzak çekmişti. Yine Ocak ayında 2100 metre sentetikte Özcan Yıldırım'la yine İstanbul'da rakiplerine çıktığı gibi uzak çekmişti. Bugün tam pist ve mesafesinde sürprizi gerçekleştirebilir. 4 nolu Time Lord. Dördüncü ayak. Favori 1 nolu Kapris. Bu safkanı bence anlatmaya gerek yok. 12 defa sentetik pistte start aldı ve 12'sinde de kazandı. Ayhan Kurşun da bu safkanı yakından tanıyor. 3 kez start aldı ve üst üste 3 tane birincilik yaptı Ayhan Kurşun'la. Bu safkanın tek kafamdaki soru işareti 5 nolu Yiğit kardeşim bu koşuda start alması. Çünkü 5 nolu Yiğit kardeş de 1 nolu Kapris gibi süratli bir safkan. Çünkü Kapris İstanbul'daki yarışlarını özellikle izledim. Çok süratli bir yapıya sahip ve koşuya tempo veriyor. Virajı 2-3 boy önde döndükten sonra rakiplerine uzak yapıyor. Şampiyon Kazbert yavrusu.
Bu yüzden yarış severlerimize bu safkanı tamam alternatif banko veriyorum ama büyük oynayanlara da plase olarak 2 nolu Katoğlu'nu vermek istiyorum. Çünkü 2 nolu Katoğlu'nun son yarışlarına baktığımız zaman çimde ve Urfa'da start aldığını göreceksiniz. Sakın bu sizi yanıltmasın. Geçen sene Mezya Adalar Koşusu'nu, yani bugünkü koşuyu kısa vade 8 yarışının aynısını geçen sene 2100 metre kumda kazanmıştı Sentetik'te. O yarışta Kıyıcı'yı geçmişti. Kıyıcı da şampiyon Sertberk isimli safkan, hatırlar yarış severlerimiz. 10 defa geçilmemişti ve son yarışında kafa burun girmişti Sertberk'le Kıyıcı. Sertberk'in geçilmezlik ünvanına son verecekti Kıyıcı. Kesinlikle 2 nolu Katoğlu ples atımızdır. Sürpriz atımız 4 nolu Demirberk'e. Bu safkan uzun aradan sonra iki yarış gördü ve idman pistinde bu koşuya uzun goloplarla hazırlandı. Geçen sene bu safkan uzunda 2000 metre sentetikte açık grup 3 yarışta koşmuştu ve yarışı çok kolay kazanmıştı. Kesinlikle sürprizi 4 nolu Demirberk'e yapabilir. 5. Favori 1 nolu Koca Vezir. Gruba baktığımız zaman inanılmaz uygun grupta start alacak. Akın Sözen de bu safkanı yakından tanıyor. Çim pistte biraz eksik olsa da bana göre ama grup inanılmaz uygun. Geçen sene Akın Sözen'le 2100 metre çimde yumuşak pistte üçüncülük yapmıştı. Bugün Akın Sözen'le favori olmaya hak ediyor. Alternatif bankoda olabilir, yarış severlerimize önerebilirim. Ples atımız 3 nolu Giatris. Her geçen gün üstüne koyan bu safkan tırnağının ucunda. Ahmet Çelik favoriyle kesinlikle üst sıralarını zorlayacaktır. Diğer sürpriz atımız 8 nolu Libertalia. Bu safkanı yarış severlerimize özel olarak veriyorum. Uzun aradan sonra ki 3 yarış gördü, bütün açıklarını kapattı. Geçen sene 1900 metre çimde Eylül ayında İstanbul'da handikap 15 yarışta yarış kazanmıştı. Kilosu da çok uygun. İdman pistinde de bu safkan 1000 metreyi 1.02.3 424 rahat işinde uçuyordu. Kesinlikle 8-10 Libertalia sürprizi patlatabilir. Diğer sürpriz atımız 9 nolu Winner Guest Out. Bu safkanın biraz uzun çim pisti eksik olsa da son yarışındaki performansıyla ve Ayhan Kurşun faktörüyle kesinlikle üst sıraları zorlayacaktır. İdman pistinde de bu koşuya arka arkaya iki tane dereceli galop yaparak hazırlandı. 9 nolu Winner Gas in Light sürpriz atımızdır.
6. ayak. Favori 2 nolu Cevdet Bey. Her geçen gün üstüne koyan bu safkan için grup çok uygun. Bu mesafeleri de çok farklı koşacağına inanıyorum. Hayatında bir kez çimde start aldı ve tatminkar bir üçüncülük yaptı. Üzerinde de Bozdağı var bu safkanın. İstanbul iç pistte 800 metreyi 54.4 saat işinde. Bütün dikkatleri üzerine çekti. Plase atımız 4 nolu Meliha. O da Dilbağı takısı takıldıktan sonra farklı koşmaya başladı. Görkem Özçelik'le de uyumu mükemmel. İdman pistinde de kusursuz görünüyor. 1000 metreyi 1.10.8 saat işinde pırıl pırıl ve sağlıklıydı. Kesinlikle üst sıraları zorlayacaktır. Sürpriz atımız Altınoğlu Bitirim Prenses. A Yıldız da bu safkanı özellikle biniyor. <clears throat> İdman pistinde de kusursuz görünüyor bu safkan. 800 metre 55.6 bu grup için yeterli. Ve başka bir sürpriz atımız da 12 nolu Malagufra. Bu safkanı yarış severlerimize özel olarak veriyorum. Bu safkan bugün çok farklı koşacaktır. Hem aprantisiyle uyum içinde, hem kilosu uygun, hem de idman pistinde bu safkan kusursuz görünüyor. 1000 metreyi sentetik pistte 60 kilolarla, ağır kilolarla 800 metreyi 55.6, 427 nokta rahat işiyle günün bombasını patlatabilir. 12 nolu Malaguena.